Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz. Alıp başını gitmek istersin, karanlık sokaklar, kör sağır dilsiz. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yollar dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarine sesinin yankısı kalır. Gecenin içinde gün aralanır, yar sevdası ile yürek bilenir. Sızılı bir ırmak uğurlar seni, su olup akarsın, kır çiçeklenir.